Biliyor musun? Her zaman deniz kenarına gelmeyi hayal etmiştim. Şimdi hayalim gerçek oldu. Baksana hava ne kadar güzel. Ama yine de biraz üşüdüm sanırım. İçeri girebilir miyiz?
Gidelim. Dil Awaiz, yoruldun mu?
Ben mi?
Evet, tabii ki sen.
Evet, aslında yoruldum.
Pekala, şimdi istediğin yemeği söyleyebilirsin. Buradan bakabilirsin. İşte.
Lütfen sen sipariş ver.
Ne demek istiyorsun? Bu senin doğum günün. İstediğini yiyebilirsin.
Burada ne yemek var bilmiyorum. Bence sen söyle.
Pekala. Tamam. Evet,
Kesin şunu. Dil Awaiz'in bunları öğrenip sizin gibi olmasına asla izin vermeyeceğim.
İyi de niye bu kadar sinirlisin? Dans etmek onun kanında var.
Çeneni kapa yoksa kötü olacak. Bu konuda tek kelime etme ve hemen buradan çekip git.
Buraya biraz eğlenelim diye gelmiştik. Ama bunlar hiçbir şeyden anlamıyorlar. Hadi gel Gate'ye gidelim.
Bana bak Sitare. Eğer o arkadaşların bir daha buraya gelmeye kalkarlarsa sana yemin ederim, sana olan aşkımı unutup sonsuza kadar bir daha asla yüzüne bakmam.
Hanju mere yaadan di kahani kehnde ne, dard vichhode wale rooh vich rehnde ne, daag bewafai wale dilon nahin lehnde ne, khed muqaddara di e luk luk ronde ne.
Seni tebrik ederim. Daha düne kadar oğlum yüzüne bile bakmazdı ama bugün peşinden hiç ayrılmıyor. Ne güzel söylemişler. Kızlar annelerinin gölgesiymiş. Sen de bu özelliği annenden almışsın. Herkesi kandırmayı iyi biliyorsun.
Neden bahsettiğini hiç anlamadım. Bugün benim doğum günümdü, o yüzden beni yemeğe götürdü.
Güzel bahane.
Hayır, bahane değil. Beni yemeğe İskender götürmek istedi. Benim öyle bir talebim olmadı. Eğer bana inanmıyorsan bunu kendisine sorabilirsin.
Benim kimseye bir şey sormama gerek yok. Çünkü oğlumu çok iyi tanıyorum. O senin gibi bir kızı ne kendine benzetebilir ne de sevebilir. Sadece sadaka olarak sana verdiği bu küçük anları fırsat bilip Onun hayatında önemli bir yere sahip olduğunu düşünme.
Evet, istediğin zaman gelebilirsin Aşma.
Anne! Anne!
Tabii, elbette. Tamam, görüşürüz. Efendim oğlum.
Alışverişe çıkacağım. Biraz paraya ihtiyacım var. Sana sorayım dedim.
Ama sana daha birkaç gün önce para vermiştim.
Aa evet, hepsini harcadım. O yüzden istiyorum.
Tamam. Peki, veririm.
Artık çocuk değilsin. Utanmadan annenden bu yaşta para mı istiyorsun Kaşan? Artık büyüdün. Kendi ayaklarının üstünde durmayı öğren. Sorumluluk alma yaşını çoktan geçtin.
Tamam.
Bekle biraz. Ben Şahabüddin değilim. Roşan Aray'ım. Sana buradan gitmeni söylemedim. Biraz dur bakalım. Oğluna konakta yaşamının adabının nasıl bir şey olduğunu öğrettin mi? Neden evin ortasında gömleğinin düğmeleri açık bir şekilde dolaşıyor? Hemen düğmelerini kapat. Artık gidebilirsin. Git dedim. İyice serserileşti. Dosyada belgeler var. Onları abine verebilirsin. İçinde bazı çekler var. Onları imzalasın, daha sonra da bankaya götürsün.
Bence dosyayı ona senin vermen daha uygun olur.
Senin haberin yok değil mi? Benim yıllardır o odaya girmem yasak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.